Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yüzen yumurta deneyi yapacağız. Hazır mısınız? Şimdi ilk önce deneyim için ihtiyacım olan malzemeleri söylüyorum. İki tane aynı boyda birbirinin aynısı olan kaba ihtiyacım var. Ee, ikisine de aynı miktarda su koydum. Şöyle bunu görebilirsiniz. Evet. İki tane yumurtaya ihtiyacım var. Ve yaklaşık iki kaşık kadar da tuza ihtiyacım var. Şimdi ben hatta hepsini dökeyim. Kaplardan birine tuzumu döküyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Çok iyi karıştırmam gerekiyor. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. İki yumurtayı da aynı anda su, sulara bırakıyorum. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet. Bu kaptaki yumurtam dibe battı ama tuzlu suyun içine attığım yumurtam yüzüyor. Peki çocuklar, sizce bu nasıl oldu? Bu suda yumurta dibe battı ama bu suda da havada kaldı. Sizce bu nasıl oldu? Bir düşünün bakalım. Düşünün, düşünün, nasıl olabilir bu? Denizde gemiler nasıl suyun üzerinde duruyor? Bir yandan bunu da düşünün bakalım. Şimdi suda kaldırma kuvveti dediğimiz bir kuvvet var. Yani biz denize, havuza yazın atladığımız zaman su bizi hemen geri yüzeye çıkarıyor. Deniz, havuza atladığımız zaman hiç suyun altında kalmıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz, öyle değil mi? Bu da aynı öyle bir şey. Suyun kaldırma kuvveti vardır. Ama tuzlu suyun kaldırma kuvveti daha fazla olduğu için bu da e, yoğunlukla alakalıdır ama onu siz ileriki yıllarda göreceksiniz. Kaldırma kuvveti daha fazla olduğu için tuzlu suyun ve yumurtamız bu şekilde havaya çıktı. Burada da bu şekilde battı. Aynı bunu şey gibi düşünmenizi istiyorum. Aynı denizin üstündeki gemiler gibi düşünebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.